Valilik arka bahçesinde bulunan çam ağaçlarının çevre ve duvar düzenlemesi nedeniyle kesilmesine Balıkesir Barosu Çevre Koruma Komisyon Sözcüsü ve TÜKODER Şube Başkanı Avukat Necdet Bayhan tepki gösterdi. Taze kozalakları gösterip ağaçların ömrünü yitirmediğini ifade eden Bayhan, Bölge İdare Mahkemesi'nden tedbir kararı aldıracaklarını söyledi.
Balıkesir Valiliği'nin e, içinde e, başta kızılçam, sedir ağaçları olmak üzere çok e, yeşil e, örtüyü destekleyen ağaçların bulunduğu alanda e, yeni bir yapılanma çalışması ve bu yapılanma çalışması içerisinde e, otuz üç ya da otuz dört ağacın kesileceği bilgisine ulaştık. Valiliklerin e, ve kamu görevlilerin görevi anayasanın emredici yükümlülüğü olan e, sağlıklı çevrede yaşamı korumak, kollamak ve geliştirmektir. Balıkesir Valiliği e, burada e, onlarca yıldır yetişmiş, elli altmış yıllık ömrü olan, elli altmış yılda e, e, meydana gelmiş bu ağaçları kesmekle e, bir e, ağaç kıyımı e, başlatmıştır. Valiler e, bir tarafta e, ağaçlandırma, çiçeklendirme, yeşili e, korumayı esas alan faaliyetler yürüttüklerini söylerlerken kendi bahçesinde e, yetişmiş e, ve orman yasa ve yönetmeliklerine göre e, kesilmesi caiz olmayan, kesilmesine izin verilmeyecek e, durumda olan, sağlamlıkta olan, çürümemiş, devrilmemiş, yıkılmamış, yıkılma tehlikesi bulunmayan sağlam ağaçları e, keserek Balıkesir'in akciğerinden e, parçalar almaktadır. Biz e, gerek baromuz komisyonu adına, gerekse derneğimiz adına, gerekse kişisel yurttaşlık hakkımızla ilgili olarak e, şu ana kadar kesilen on üç ağaçtan fazla kesilmemesi, e, çünkü ancak haber aldık, e, sabahleyin e, idari yargıya yürütmeyi durdurma talepli olarak başvuracağız. Halka açılması, duvarların yıkılması e, gerekirken yeni duvarlar örülmesi ve yüksekliğinin eskisinden fa- e, fazla olması, doğal peyzaja, doğal e, tabiata aykırı bir renk e, ve yapıda bulunması, kalınlığı, e, halkla arasında e, oluşturduğu engel, e, bu demokrasi ve e, kurallarına ve şeye aykırı olarak görüyoruz. Demokrasi kurallarına da aykırı olarak görüyoruz.